Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Güney Afrika'ya gidiyoruz. Güney Afrika, Afrika kıtasında gelişmiş bir ekonomiye sahip olan tek ülkedir. Bunun nedeni devletin topraklarında büyük bir ham madde tabanının bulunması, dünya kaynaklarının kapsamlı bir şekilde çıkarılması ve modern teknik temelin varlığıdır. Ülke ekonomisi istikrarlı bir şekilde büyümektedir ve tüm dünya güçleri arasında 34. sırada yer almaktadır. İlk bakışta 34. sıra etkileyici görünmeyebilir. Ancak yine de bazı Avrupa ülkelerinin önünde yer alıyor. Hikayenin özü ülkenin en güzel şehirlerinden biri olan Port Elizabeth'te geçiyor. Aslında bu şehrin eski adı. Şubat 2021'de şehrin adı değiştirildi ve şimdi ekranlarınızda gördüğünüz isimle anılıyor. Ancak hikaye 2015 yılında geçtiği için biz şehrin eski adını kullanacağız. Hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çeken çok çeşitli kıyı cazibe merkezlerinin yanı sıra şehir çok çeşitli alışveriş merkezleri ve barlarda sunmaktadır. Aynı zamanda Güney Afrika'da sınırları içerisinde çok çeşitli bir faunaya sahip olan tek şehirdir. Güney Afrika'nın en büyük hayvanları olan balina köpek balıkları, leoparlar, aslanlar, bufalolar, gergedanlar ve tabii ki filler burada bulunabilir. Şimdi ise hikayemize geçelim. Hikayenin kendisi 2004 yılında başlıyor. 18 yaşındaki Christopher Panayotou Port Elizabeth'te yaşıyordu ve yetişkinliğine adım atmak üzereydi. Genç Christopher liseden yeni mezun olmuştu ve becerilerini babasının işinde kullanmaya hazırdı. Delikanlının babası Market Caddesi'ndeki Bambi lokantası da dahil olmak üzere şehrin farklı yerlerinde birkaç dükkana sahipti. Belki bunun konuyla ilgisi yok ama yine de. Costa Panayotou, Chris'in babasının adı, aslen Kıbrıslıydı. Henüz 15 yaşındayken Güney Afrika'ya taşınmıştı ve genç yaşından itibaren çalışkanlığı ve zekasıyla hayatını kazanmaya başlamıştı. Chris'in kendisi de tıpkı babası gibi keskin bir iş anlayışına sahip, akıllı, çalışkan ve özverili bir adam olarak tanımlanıyordu. Ama ileriye bakarak onun hiç de akıllı olmadığını söyleyebiliriz. Bu işle ilgili değil, belki işinde iyidir bile. Onun aptallığı başka yerde yatıyor. Fakat yakında kendiniz göreceksiniz. Zengin gençlerin yapması gerektiği gibi Chris de sık sık kulüplerdeki çeşitli partilere katılırdı. Bu partilerden birinde güzel bir gülümsemeye sahip hoş bir kız Chris'in dikkatini çekti. Böylece Chris kendisi gibi 18 yaşında olan J.D. Dinks ile tanıştı.
Gençler arasında hemen bir ilgi oluştu ve çok geçmeden çıkmaya başladılar. JD neşeli, tatlı, iyi huylu bir kız olarak tanımlanıyordu. Chris eğitiminin ardından babası gibi bir iş adamı olmaya hazırlanırken JD'nin çok farklı planları vardı. O bir lise öğretmeni olmak istiyordu. Bu hayallerle JD 2005 yılında üniversiteye kaydoldu. JD okurken Chris önce bir manav açtı. Ardından da manavın hemen bitişiğinde Infinity adında bir restoran açtı. 2011 yılında gençler daha ciddi bir çift gibi görünüyordu. Bu sırada JD üniversiteden mezun olmuştu ve yerel bir ilkokulda işe başlamıştı. Chris'in işleri de gün geçtikçe gelişiyordu. Artık yapılacak tek bir şey kalmıştı ve o da o yılın sonlarında gerçekleşti. Kasım 2011'de Chris, JD'ye evlenme teklif etti ve kız da tabii ki evet dedi. Birkaç ay sonra çift evlendi ve birlikte yaşamaya başladı. Hikayedeki tüm güzellikler galiba burada sona eriyor. Düğünden sonra Chris'in başka bir kadınla gizli bir ilişkisi başladı. Bu olaylardan yaklaşık 2 yıl önce Chris, Chanel Kutis adında genç bir kadını işe almıştı. Başlangıçta aralarında sadece bir iş ilişkisi vardı. Ancak 2012'ye geldiğinde durum değişti. Chris ve Chanel gizli bir aşk ilişkisi yaşamaya başladılar. Her şeyin gizli tutulmasına rağmen iş arkadaşları aralarında ince bir sevgi olduğunu fark ettiler. Aşıklar akşamları gizli gizli otellerde birlikte vakit geçiriyorlardı. Bazen JD evde yokken Chris cesaretini toplayıp Chanel'i evlerine bile getirebiliyordu. Bunun ne kadar süreceği bilinmiyordu. Ama beklenmedik bir şekilde Chris'in babası oğlunun gizli hayatını öğrendi. Costa Panayotou çok öfkelendi. Çünkü JD'yi gelini olarak çok beğeniyordu. Costa oğlunun metresini öğrendikten sonra onu özel bir görüşme için çağırdı ve ilişkiye devam ederse ya da daha kötüsü JD'yi Chanel için terk ederse onu mirasından mahrum edeceğini ve beş parasız bırakacağını söyledi. Babasıyla yaptığı ciddi bir konuşmanın ardından Chris, Chanel'i terk edeceğine söz verdi ama aslında yalan söylemişti. İlişkileri daha da gizli bir şekilde devam etti. Tüm bu süre boyunca JD'nin neler olup bittiğine dair hiçbir bilgisi yoktu. Zaman sessizce geçiyordu. JD'nin öğretmenlik kariyeri yükseliyordu. İyi bir maaşla özel bir okulda öğretmenlik yapmaya başladı. Buna karşılık Chris'in işleri biraz yavaşladı. Manavından ve restoranından elde ettiği gelir azaldı ve mali durumu birkaç ay boyunca açık verdi. Tüm bunlar Chris'in aynı anda iki aileyi geçindirme becerisini etkiledi. Chanel'e pahalı hediyeler veriyordu. Otelde geçirdiği gecelerin ve pahalı restoranlarda yediği akşam yemeklerinin parasını ödüyordu. Aynı zamanda metresinin en yakın arkadaşına da hediyeler vermek zorunda kaldı. Bu şekilde onun kendisine iyi davranmasını ve kız arkadaşıyla arasındaki ilişki hakkında sessiz kalmasını sağlamak istiyordu.
Bu tür büyük harcamalar sonunda Christopher'in cebini önemli ölçüde hafifletti. Bu yüzden zaten yoğun olan iş programına birkaç saat daha ekleyerek kendisi için istihdamını daha da arttırdı. Ve böylece yıllar geçti. Her geçen yıl Chris karısından daha da uzaklaşıyordu. Zamanının çoğunu işle geçiriyordu. Kalan zamanını da artık tamamen ikinci karısı sayılabilecek metresiyle geçiriyordu. JD ise kendini her geçen gün daha da yalnız hissediyordu. Arkadaşlarıyla konuşan genç kadın, kocasını evde nadiren gördüğünü ve evde olduğu zamanlarda da aklının başka yerlerde olduğunu söylüyordu. JD sık sık kocasını evde kendisiyle birlikte akşam yemeği yemeye zorlamak zorunda kalıyordu. Bazen başarılı oluyordu ama elbette bu yeterli değildi. Eylül 2014'e geldiğinde JD dayanma gücünün azaldığını ve çöküşün eşiğinde olduğunu fark etti. Genç kadın 21 Eylül'de kendine duygularını anlatan bir mektup yazdı. Mektupta JD, sevilme arzusundan, kendisini sevecek şefkatli bir kocaya sahip olma arzusundan bahsediyordu. Neden mutlu olamadığını, kocasının neden pek çok şeyi sakladığını ve onunla iletişim kuramadığını merak ediyordu. Bu mektuptan JD'nin evliliği hakkında ne hissettiği, kocasını ne kadar çok sevdiği ve tek isteğinin onunla birlikte olması olduğu açıkça anlaşılıyor. Bir gün Chris, karısının en yakın arkadaşına JD'ye doğum günü için ne alabileceğini sorduğunda arkadaşı karısının sadece onunla vakit geçirmek istediğini söyledi. Chris, karısıyla ilişkisinde sorunlar olduğunun farkındaydı ve bunun sebebini de biliyordu. Ancak sonunda iflas etmemesi için işine dikkat etmesi gerekiyordu ve tabii ki ikinci karısı da ilgi istiyordu. Bundan tam 7 ay sonra 21 Nisan 2015'te JD Panayotou ortadan kayboldu. Haftanın salı günüydü. Kızın her zamanki çalışma günüydü ve iş yerinde bekleniyordu. JD işe genellikle arkadaşı ve meslektaşı olan Shere Swanepoel ile birlikte giderdi ve bugün de bir önceki günden farklı olmamalıydı. JD her sabah 6:15'te evinden çıkardı ve arkadaşının onu almasını beklerdi. Ancak bu kez arkadaşı geldiğinde JD hiçbir yerde görünmüyordu. Cep telefonuna yapılan çağrılar cevapsız kaldı ve kapı ziline kimse cevap vermedi. Shere arkadaşı için endişelenmeye başladı. 20 dakika boyunca JD'ye ulaşmaya çalışan Shere sonunda polisi aramaya karar verdi. Polis aynı gün köpekli birkaç ekip kullanarak geniş çaplı bir arama başlattı. Ancak o gün tüm çabalarına rağmen JD'yi bulamadılar. Genç kadının ailesi onu bulmalarına yardımcı olabilecek herhangi bir bilgi için 50 bin rand teklif etti ve akşam saatlerinde ödül 150 bin randa yükseldi. Ancak bu parayı almak kimseye nasip olmadı.
Arama çalışmaları gönüllü ve endişeli insanların çabalarıyla hız kazanmaya başladığında sabah saat 10'da trajik bir haber geldi. Arama köpekli gruplardan biri şehrin eteklerinde bir beden bulduğunu bildirdi. Beden, şehrin dışına çıkan yoldan çok da uzakta olmayan çalılık bir alandaydı. Olay yerine gelen adli tıp ekipleri bedenin bir gün önce kaybolan J.D. Panayota'ya ait olduğunu kısa sürede teyit etti. Çağrılan aile üyeleri olanlar karşısında şok oldu. Haber okulda yayıldığında JD'nin kız kardeşi neredeyse bayılacaktı. Chris de o sırada oradaydı ve eşinin yasını tutuyordu. Olayla ilgili soruşturma çok hızlı bir başlangıç yaptı. Öncelikle kadının üzerinde kıyafetleri olduğunu söylemek gerekir. Bu da herhangi bir şekilde istismar edilmediği anlamına geliyor. Ölüm nedeni ise sırtından aldığı birkaç kurşun yarasıydı. Polis olay yerinde küçük kalibreli bir tabancaya ait birkaç kovan buldu. Ayrıca kızın vücudunun yakınında çok sayıda ayakkabı izi olması da polisin dikkatini çekti. Bunun tek bir anlamı olabilirdi. Kızı kaçıranlar birden fazlaydı. Ayak izlerinden hepsinin erkek olduğu anlaşılıyordu ve en önemlisi kızın cüzdanı ve mücevherleri çalınmıştı. Ertesi gün polis iki ATM kamerası fotoğrafı yayınladı. Birisi JD'nin hesabından iki kez para çekmeye çalışmış. İlk sefer başarılı olmuş ve yaklaşık 100 dolar para çekmeyi başarmış. Ancak ikinci kez para çekme işlemi başarısız oldu ve 3 yanlış pin girişinden sonra kart blok edildi. JD'nin ailesi adamın kim olduğunu bilmiyordu. Bu resimlerin yayınlanması soruşturmaya pek yardımcı olmadı. Çünkü resimlerin kalitesi düşüktü ve oradaki herhangi birini tanımak kolay değildi. Tam bir hafta sonra JD'nin ailesi ve arkadaşları Newton Parkı'ndaki Katolik Kilisesi'nde cenaze töreni düzenledi ve genç kadını toprağa verdiler. Saygılarını sunmak ve vedalaşmak için gelen yüzlerce kişi arasında JD'nin öğrencileri, meslektaşları, arkadaşları ve tabii ki yeni dul kalmış Chris de vardı. Chris'i yakından tanıyan pek çok kişiye onun davranışları garip geldi. Chris'in tüm üzüntüsü sahte görünüyordu. Ama yine de yaptığı veda konuşması gerçekten yürek parçalayıcıydı. İşte onun konuşmasından kısa bir alıntı. JD gitmedi, o her yerde. JD esen her rüzgarda yaşıyor. O temel bir güç gibidir. Çiçeklerin açışında hissedilebilir. JD kıyıya vuran dalgadır. O bereketli topraktır. O ateşin sonsuz közüdür. Güzel sözler değil mi?
Sadece sevgi dolu bir koca böyle bir şey yazabilirdi. Sahte bir şekilde davranan birisi böyle bir metin yazamazdı ve bu doğruydu. Chris'in konuşması neredeyse tamamen Charles Atkins'in bir zamanlar merhum eşine ithaf ettiği bir metinden kopyalanmıştı. Pekala, başka birinin yazdığı metni kullanmak çirkin bir şey olsa bile bu Chris'in suçlu olduğunu göstermiyordu. Belki de çok üzgündü ve aklına kendince bir şey gelmemiştir. Ne olursa olsun, Chris'in boynundaki ilmek yavaş ama emin adımlarla sıkılıyordu. Chris henüz bilmiyordu ama cenazeden bir gün önce polis açıklanmayan bir kaynaktan gelen ihbar üzerine JD'nin cinayetiyle bağlantılı olarak bir adamı tutuklamıştı. Tutuklanan kişinin adı Litonda Sioni'ydi ve Chris'in gece kulübünde fedai olarak çalışıyordu. Evet, Chris'in mevcut işlerine ek olarak bir de gece kulübü açtığını söylemeyi unutmuşum. Litonda, Chris'in kendisinden karısını öldürmesi için bir adam tutmasını istediğini iddia etti. Litonda teklifi reddetti ama ona yardım edebilecek birkaç kişiyi tanıyordu. Bu zaten soruşturmada bir dönüm noktasıydı. Polis Litonda ile bir anlaşma yaptı. Anlaşmaya göre Litonda'yı serbest bırakacaklardı ve her şey bittikten sonra diğerlerinden ayrı olarak yargılanacak ve uzun bir ceza almayacaktı. Polisler Litonda'nın arabasına gizli kamera yerleştirdi. Serbest bırakıldıktan sonra Litonda Chris'i aradı ve onu görüşmeye çağırdı. Aralarında geçen konuşmadan polis Chris'in karısının öldürülmesi olayına karıştığı sonucuna vardı. Chris aynı gece Litonda ile yaptığı konuşmadan 2 saat sonra tutuklandı. Ertesi gün suça karışan 3 kişi daha tutuklandı. Chris elbette olaya karıştığını inkar etti ama artık hepsi anlamsızdı. Tüm tutuklular Chris'in karısına emir verdiğini çoktan itiraf etmişlerdi. Chris onlara bunu sabahın erken saatlerinde saat 6:15'te J.D. Stelling Glen adlı bir yerleşim yerinin kapısında meslektaşını beklerken yapmaları talimatını verdi. Olayın bir soygun cinayet gibi görünmesi gerekiyordu. Burada daha önce atladığım küçük bir bilgiyi eklemek istiyorum. Düğünden sonra J.D. ve Chris, Stelling Glen adında bir yere taşındılar. Şehrin dışında küçük bir yerleşim yeriydi. İnfaz tarihi başlangıçta bir gün önce 20 Nisan 2015 olarak belirlenmişti. Ancak kiralık katiller emri yerine getirmek için bekleyip ruhlarını toplarken JD'nin kız arkadaşı ortaya çıktı ve katiller infazı bir sonraki güne erteledi. 21 Nisan günü her zamanki gibi JD sabah 6:15'te evinin kapısında arkadaşını bekliyordu ve 3 katil yolun birkaç metre aşağısında kiralık bir arabanın içinde çoktan oradaydı. Ancak katiller suça kimsenin tanıklık etmesini istemedikleri için planlarını değiştirmeye karar verdiler ve JD'yi orada öldürmek yerine onu kaçırıp başka bir yere götürmeye ve her şeyi orada gerçekleştirmeye karar verdiler.
Böylece JD kendini kiralık katillerin arabasının bagajında buldu. Kız yerleşim yerinin biraz kuzeybatısına götürüldü. Yolculuk yaklaşık 30 dakika sürdü. Varışta kadın araçtan sürüklenerek çıkarıldı ve ardından 3 el ateş edildi. Suçlular daha sonra yakındaki bir ATM'ye giderek yaklaşık 100 dolara eşdeğer olan 1500 rand çektiler. Aynı gün suçlular ikinci kez para çekme girişiminde bulundular. Ancak PIN kodunun yanlış girilmesi nedeniyle ödeme gerçekleştirilmedi. Her iki para çekme girişimi de kameraya kaydedildi. Yüksek Mahkeme Fedai hariç 4 kişiyi birlikte yargılamaya karar verdi. Çünkü Fedai ile anlaşma yapılmıştı ve ona farklı bir ceza verilmesi gerekiyordu. Gizemli bir şekilde duruşma başlamadan önce kiralık katillerden biri aniden hayatını kaybetti ve artık yaptıkları şeyin hesabını ödemek Chris'le birlikte diğer ikisine kaldı. 11 Ekim 2016 tarihinde Chris ve iki kiralık katile karşı açılan dava başladı. Savcılar cinayetin nedeninin Chris'in iki kadını geçindirememesi olduğunu savundu. Chris hem karısının hem de metresinin geçimini sağlamakta son derece zorlanıyordu ve bu nedenle karısının ayrılmasına karar verdi. Chris'in savunması ise bu suçlamaya karşı Chris'in altın gibi bir kalbi olduğunu ve bunu asla yapamayacağını, özellikle de Chris'in kısa süre önce kendisi ve JD için yeni bir ev satın aldığını ve karısını öldürmek için bir nedeni olmadığını savundu. Chris'in metresi Chanel de mahkemeye çıktı. Orada ilişkileri ve Chris'in ona verdiği pahalı hediyeler hakkında bilgileri verdi. Chris'in 31 yaşına bastığı 2 Kasım 2017 tarihinde karısını öldürmekten suçlu bulundu. Duygusuz ve acımasız eylemlerinin sonucu olarak yargıç Chris'e merhamet göstermedi ve adamı ömür boyu hapse mahkum etti. Kiralık iki tetikçi de birer ömür boyu hapis cezası aldı. Bu duruşmada küçük bir olay yaşandı. JD'nin babası yargıcın yanından geçerken onu sırtından dürttüğü iddia ediliyor. Videoya ve yargıcın tepkisine bakılırsa onu gerçekten dürtmüş gibi görünüyor. Bunu neden yaptığı bilinmiyor ama bu yaptığından sonra mahkeme salonuna girmesine izin verilmedi. Fedai Litonda'ya gelince onun mahkemesi hakkında bilgi bulamadım. Muhtemelen o da bir tür hapis cezası almıştır. 9 Aralık 2019 tarihinde Chris'in babası Costa Panayotou trajik bir şekilde hayatını kaybetti. Daha önce bahsettiğim Bambi adlı lokantasının önünde vurularak öldürüldü. Lokantayı kapatmak üzereyken birkaç kez vurulmuş ve ardından arabası çalınmış. Chris, avukatları aracılığıyla babasının cenazesine gitmek için izin almaya çalıştı. Ancak isteği reddedildi. Dava halen soruşturma aşamasında ve herhangi bir ilerleme kaydedilmedi. Hikaye ile ilgili sonuçları çıkarmayı size bırakıyorum. Chris neden böyle yaptı? Metresi onu cesaretlendirmiş olabilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bugünlük ise bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.